Selamlar, ben Barış Türkay. Bu kanal her ne kadar dil öğrencilerine ve dil sınavlarına yönelik bir kanal olsa da bu sefer sadece dilcilere değil aslında birçok bölümün, hatta bütün bölümlerin öğrencilerine hitap eden bir video ile karşınızdayım. Videonun başlığı biraz sert oldu, farkındayım. Dedim ki üniversite kazananlar kendinizi bir şey sanmayın. Şimdi benim kanalımı uzun süredir takip eden, kanaldaki videolara aşina olan, benim tarzıma aşina olan birçok kişi eminim ya Barış Hoca neden böyle bir video çekti diye düşünmüşlerdir. Videonun sebeplerine ve kendisine başlamadan önce orayı biraz daha yumuşatmak istiyorum ve şunu gerçekten samimi bir şekilde söyleyeceğim. Üniversiteyi kazanan adaylar, hangi bölümde olursanız olun veyahut da halihazırda şu anda üniversite okuyan adaylar. Bu lafım hepinize. Sizleri gerçekten yürekten, gönülden tebrik ediyorum. Türkiye'de e, başarması zor bir şeyi başardınız. E, çok büyük emekler verdiniz, büyük çabalar sarf ettiniz, büyük fedakarlıklar yaptınız, yeri geldi eğlencenizden vazgeçtiniz, yeri geldi paranızı harcadınız, yeri geldi emeğinizi harcadınız, vaktinizi harcadınız ve büyük fedakarlıklar sonucunda e, üniversite sınavında bir başarı elde edip bir üniversitede bir bölüme yerleştiniz. Bu gerçekten kolay bir şey değil. Bunun farkında olan bir hocanız olarak sizleri gerçekten yürekten kutluyorum, yürekten tebrik ediyorum. Şimdi bunu eminim çevrenizdeki herkes, üniversitede bir bölüm kazandığınızı duyan herkes yapıyordur. Ben de bunu yaptım. Ama şimdi gelin sizlerle isterseniz üniversiteden sonrasını konuşalım. Daha sonra üniversiteden sonrası değil, yanlış oldu. Üniversiteye yerleştikten sonrasını konuşalım. Şimdi adayların büyük bir kısmında özellikle e, böyle biraz daha Türkiye'de markalaşmış, popülerleşmiş, insanların girmek için can attığı, yüksek puanlarla yerleştiği üniversitelerde okuyan adaylar arasında şöyle bir algı oluşuyor. Bu hem bu adaylar hem de e, daha doğrusu artık aday değil öğrenci diyelim buna. Hem bu öğrenciler hem de bu öğrencilerin velileri ve yakın çevreleri arasında şöyle bir algı oluşuyor. Ya sen işte X üniversitesi öğrencisisin ya sen orayı bir bitir seni havada kaparlar zaten senden kralı yok gibisinden bir algı oluşuyor. Veyahut da olaya tam tersi durumda bakacak olursak işte e, yüksek puanlarla girilmeyen, biraz daha düşük puanlarla tercih edilen, e, daha çok düşük puanlı adayların yerleştiği, insanların çok isteyerek gitmediği, ilk tercihlerinde genellikle olmayan üniversitelere yerleşen adaylara da veya öğrencilere de şöyle bir bakış açısı var. Bu kişilerin kendinde de oluyor bu genelde. Ya zaten benim geldiğim üniversite belli. İşte ben bu üniversiteyi okuyacağım da ne yapacağım? Bunun sonucunda çok bir şey olmayacak. Ee, işte aynı bölümü insanlar gidip X üniversitesinde okuyorlar. Çok daha yüksek puanlarla oraya yerleşe okuyorlar. Hiç orayla buranın eğitimi bir olur mu? Oranın mezunuyla buranın mezunu bir olur mu gibisinden düşünceler, böyle fikirler söz konusu oluyor. Şimdi ben bu algıları biraz yıkmak istiyorum.
Aslında tercih döneminde çekmiş olduğum özellikle işte Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilimle Ağrı Üniversitesi, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Mütercim Tercümanlık bölümünü kıyaslayan videoda kısmen buna benzer bir şey yapmıştım. Şimdi buna benzer şeyler söyleyip bu düşünceyi biraz daha değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar, üniversiteyi kazandınız. Tekrardan tebrik ediyorum sizleri. Ama artık sizin üniversiteye yerleşme heyecanınız, maratonunuz, yorgunluğunuz, yoğunluğunuz her neyse o bitti. Bundan sonra siz artık üniversitedesiniz. Eğer mezuna kalan veyahut da hala on ikinci sınıf olan adaylar varsa şu anda onlar sizin geçtiğiniz yollardan geçmenin derdindeler. Ama sizler o yolu bitirdiniz. O yola bir daha girmeyeceksiniz. Yarın bir gün herhangi bir sebepten dolayı şu anda okuduğunuz üniversiteyi bırakıp tekrardan sınava girme düşünceniz oluşmazsa o yollardan bir daha siz geçmeyeceksiniz. Sizin için o yol bitti. Siz artık önünüzdeki yola bakmanız lazım. Bir kere şunu asla ve asla unutmayın. Hangi üniversitede hangi bölümü okuyor olursanız olun, hiç kimse ama hiç kimse siz sadece orada okuyorsunuz diye, siz sadece o üniversitenin o bölümün mezunusunuz diye sizin peşinizde koşmayacak. Bu gerçekten hayatın bir gerçeği. Ee, eskiden gerçekten bundan yirmi sene önce, otuz sene önce, kırk sene önce e, üniversiteye gitmenin gerçekten çok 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 daha zor olduğu dönemde, üniversite okuyan insan sayısının çok daha az olduğu dönemde belli üniversitelerin marka değerleri çok büyüktü. Ve zaten az sayıda üniversite mezunu var. Hele bir de bu üniversitelerden mezun olan kişiler varsa gerçekten onların peşinden koşulduğu, daha sonra peşinden koşmak demeyelim de her zaman daha bir el üstünde tutulduğu, her zaman bir adım önde olduğu dönemler vardı. Ama artık günümüzde bu tür bir şey söz konusu değil. Zaten bölümünüzü bitirdikten sonra hangi bölümü okuyorsanız okuyun. Hepsi için geçerli bu. Eğer siz diyorsanız ki ben devlet memuru olacağım diyorsanız, yani öğretmenlik yapacaksanız, ne bileyim tıp okuyorsanız gidip devlette doktorluk yapacaksanız, herhangi bir başka bölüm okuyup devletin başka kadrolarına yerleşme düşünceniz varsa, devletin gözünde hiçbir üniversitenin diğerinden hiçbir farkı yok. Her mesleğin devlete e, girecek olan her adaylar için, her meslek için yapılan farklı sınavlar var. İşte K P S S var, T U S var, başka bir şeyler var. Bu sınavlarda kim daha yüksek puan alırsa devletin gözünde o aday sınava, e, daha sonra kadroya yerleşir. Diğer aday yerleşemez. Ya işte ben zamanında e, iki bin yirmi iki yılında üniversiteye girerken şu kadar yüksek Y K S puanı yaptım falan. Bunlar dört yıl sonra, beş yıl sonra konuşulacak şeyler olmayacak. Sizin mezun olduktan sonra ne yapacağınıza bakılacak. E, devlette durum bu. E, siz özel sektörde çalışacak olursanız da, herhangi bir şekilde özel sektörde iş yapacak olursanız da, o zaman da büyük firmalarda çalışacaksınız. Büyük firmalar artık birçok şeye uyandı arkadaşlar. Üniversitelerden sizlerin e, standart bir donanımla mezun olacağınızı, bunun daha fazlasını sizin kendi imkanlarınızla üzerine ekleyerek koymanız gerektiğini bildikleri için sizin o standart donanımın üzerine ne kadar koyabildiğinizi ölçen çeşitli mülakatlar, sınavlar, testler, görüşmeler uygulayıp duracaklar size.
Bunun sonrasında sizler belli bir şeyleri yıkmış durumdaysanız, belli kalıpları yıkmış, zincirleri kırmış, standartların dışına çıkmış durumdaysanız şanslı adaylar haline geleceksiniz. Ya bunu yapmanın yolu da e, üniversitede değil, sizde bitiyor. Ben öğrencilerime şunu söylüyorum arkadaşlar. Üniversitede kimse size bir şey öğretmez. Bu lütfen şu söyleyeceklerimi dikkatli dinleyin. Üniversitede kimse size bir şey öğretmez. Üniversite size bir şeyler öğrenmeniz için gerekli ortamı sunar. Üniversitede bir şeyler öğrenebilmek kişinin yeteneğine, kişinin girişkenliğine, kişinin sorumluluk alma duygusuna bağlı bir şeydir. Yani böyle lisedeki gibi veya da dershanedeki gibi hocaların peşinizden koşup aman çocuğum bak şunu öğren, yarın bir gün meslek hayatında bu lazım olur. Bak bunu mutlaka öğren, ben bunu sınavda soracağım yoksa sınavdan düşük not alırsın gibisinden sizlerin peşinde koşacağı bir ortam değil üniversite. Üniversite size sadece özgür bir şekilde bir şeyleri öğrenebileceğiniz bir ortam sunar. Bunu sadece size değil, sizinle birlikte üniversiteye yerleşmiş tüm adaylara, sizinle aynı bölümde okuyan bütün adaylara sunar. Az önce söylediğim gibi bu ortamda bir şeyler öğrenebilmek sizlerin elinde olan bir şeydir. Sizin bu ortamdan ne kadar çok bilgiyle çıkıp mezun olacağınız gerçekten önemli olan şey. Burada da sizin işte girişkenliğiniz devreye giriyor. Sizler üniversitede okuyan adaylar olarak elinizi taşın altına koyup bir şeyler yapmak zorundasınız. Yani ne yapabilirim? Hocam yani nasıl kendimi geliştirebilirim? Burada bu videonun bu kısmına itibaren anlatacaklarım artık biraz daha dil öğrencileri için olacak. Ama tabii ki sadece dil öğrencileri için değil, diğer bütün adaylar için de kendinize ders çıkarabileceğiniz, aa bunu ben de yapmalıyım diyeceğiniz şeyler mutlaka olacaktır. Hocam ben bir dil öğrencisiyim. İngilizce öğretmenliği, İngiliz dili edebiyatı, İngilizce mütercim tercümanlık, Amerikan kültür edebiyatı, İngiliz dil bilimi gibi bir bölüme yerleştim. Ee, işte bölümüm dört yıl, bir yıl daha hazırlık okuyacaksam dört yıl veya beş yıl sonra mezun olacağım. Kendimi nasıl geliştirebilirim, ne yapabilirim? Arkadaşlar, baştan beri söylediğim şeyi bir kere daha söyleyeceğim. Öncelikle girişken olmanız lazım. Bir şeylerin peşinden koşmanız lazım. Kimsenin gelip de bak arkadaşım şöyle bir şey var demesini beklememeniz lazım. Bilgiye siz ulaşmak zorundasınız üniversitede. Yapmanız gereken önemli şeylerden bir tanesi mümkün olduğunca İngilizcenizi geliştirmeye çalışın. İngilizceyi geliştirmek demek İngilizce e, dil bilgisi kurallarını, gramer kurallarını iyi bilmek demek değildir. Bunu zaten bileceksiniz. Yani dört yılın beş yılın sonunda bunu bilen biriler, e, kişiler olarak mezun olacaksınız. Sonrasında da bu yetmeyecek size. Meslek hayatına başladığınızda da eğer öğretmen olacaksanız meslek hayatına başladığınızda da her sene biraz daha çalışa çalışa bunu ilerleteceksiniz. Bunun dışında sizin İngilizce konuşma yeteneğinizi, İngilizce yazma yeteneğinizi, İngilizce okuduğunu, duyduğunu anlama yeteneğinizi iyi bir şekilde geliştirmeniz gerekiyor.
Bunun yolu da nereden geçiyor? Artık bölümlerin çoğunda yabancı hocalar var. Yabancı hocalarla muhabbetinizi bence iyi tutmanız gerekiyor. Onun dışında hepinizin cebinde cep telefonu var. Hepinizin elinde artık bilgisayarlar var. Ya bu videoyu izliyorsanız internete bağlanan bir cihazınız var demektir. Bir şekilde ulaşıyorsunuz demektir. Sizin hiç cihazınız yok diyelim. Arkadaşınızın telefonundan izliyorsunuz. Maddi zorluklar çekiyorsunuz, sıkıntılar çekiyorsunuz. Yok hocam benim cep telefonum yok, akıllı telefonum yok, bilgisayarım yok diyorsanız arkadaşlar üniversite öğrencisisiniz ya. Üniversitelerin artık hepsinin kocaman devasa işte kütüphaneleri, bu kütüphanelerin kocaman büyük öğrencinin kullanımına açık bilgisayar salonları var. Bilgisayar laboratuvarları var. Yani sizin internete erişememe lüksünüz artık yok. E, internete bağlanmak demek artık dünyaya bağlanmak demek. Sizin bir şekilde yabancı kaynaklara ulaşmanız lazım. Yabancı kaynaklardan kastım ne? Yani herhangi bir hobiniz varsa, bu hobiniz her şey olabilir, aklınıza gelen her şey olabilir. Bu hobinizle ilgili sosyal medyadaki yabancı kaynakları takip edebilirsiniz. Sizinle aynı hobilere sahip yabancı kişileri bulup onlarla arkadaşlık edebilirsiniz. Yani illa burada böyle bir sevgililik anlamında gönül bağı kurmanızdan bahsetmiyorum. Gerçekten arkadaşlıktan bahsediyorum. Yani siz bir kız öğrenci olarak bir kızla, bir erkek öğrenci olarak erkekle arkadaşlık edebilirsiniz. E, sohbetler edebilirsiniz. E, yurt dışına rahatlıkla artık sesli görüşmeler yapabiliyorsunuz WhatsApp üzerinden ücretsiz bir şekilde. E, yurt dışında bu kişilerle ara ara konuşup sohbet edip kendinizi geliştirme yöntemini seçebilirsiniz. E, bunun dışında bol bol okuma yapmanız gerekiyor. Bol bol dinleme çalışmaları yapmanız gerekiyor. Hepsinden önemlisi mümkün olan ilk fırsatta yurt dışına gitmeniz gerekiyor. Artık Erasmus imkanının olmadığı üniversite ve bölüm neredeyse yok diye biliyorum ben. Varsa da yani e, hocalarınızı siz itekleyebilirsiniz. Biraz hocam her bölümde var, bizim bölümümüzde neden yok diyerek bölümünüzde Erasmus e, imkanının oluşmasına siz öncülük edebilirsiniz. Eğer bölümünüzde Erasmus imkanı varsa mümkün olan ilk fırsatta hemen birinci sınıftan itibaren Erasmus'a başvurunuzu yapıp oluyorsa hemen birinci sınıfın sonunda, olmuyorsa ikide, olmuyorsa üçte, artık ne zaman oluyorsa Erasmus'la yurt dışına gitmeyi zorlamanız gerekiyor. Bunun dışında Work and Travel programına başvurmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Zamanında üniversite öğrencisiyken bu programa katılmış bir hocanız olarak söylüyorum. Work and Travel programıyla burada artık üniversitenizin herhangi bir anlaşma yapması, herhangi bir şekilde imkan sunması gerekmiyor. Sizler tamamen kendiniz Türkiye'nin her yerinde bulunan, birçok noktasında bulunan yurt dışı eğitim e, aracısı firmalara başvurarak e, bu programa dahil olabiliyorsunuz. Evet, bunlar biraz masraflı şeyler, bunun farkındayım ama Work and Travel'da e, düzgün bir şirketle çalışıp E, işinizi buradan gerçekten garanti bir şirkette işinizi ara-, e, ayarlayıp giderseniz yapacağınız masrafı çıkarma şansına da sahipsiniz. Yani bir nevi ilk başta biraz para ödeyip Amerika'ya gittiğinizde bu paranın karşılığını kazanacağınız, e, ve yerine koyacağınız, aslında bedavaya gitmiş olacağınız bir program gibi bir şey olacak. E, Work and Travel programıyla Amerika'ya gidip en az bir yaz, ki bunda sınır yok, isterseniz her yaz gidebilirsiniz. Ama en az bir yaz Work and Travel programıyla Amerika'ya gitmenizi şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Bunun dışarısı, bu, çok özür diliyorum. Bunun dışında, e, Fulbright'ı takip etmenizi öneriyorum. Özellikle dil alanındaki, e, öğrenciler için Fulbright'ın çok çeşitli bursları oluyor. Bununla ilgili duyurular genelde bölümlere geliyor. Bölümlerin panolarına asılıyor, ilan ediliyor. E, ama sizlerin bireysel olarak da takip etmesi gerekiyor. Sizler biraz böyle araştırmacı olacaksınız. Bölümünüzle ilgili, e, neler oluyor, neler bitiyor dünyada diye sizler biraz girişken bir şekilde araştırma yapacaksınız. E, Fulbright'ı takip etmenizi öneriyorum. Gerçekten böyle burslu bir şekilde, ücretsiz bir şekilde kendinizi birden Amerika'da bulabilirsiniz. Sizin için çok iyi bir şey olur. Bu kariyerinize çok büyük katkısı olacak bir şeydir. Bunun dışında neler söyleyebilirim? Şöyle düşünüyorum. Biraz doğaçlama çekiyorum bu videoyu. Kusura bakmayın, arada böyle düşünme payları verin bana. Ee, bunun dışında yapabileceğiniz şeyleri düşünecek olursak, e, arkadaşlar bir şeylerin peşinden koşun sürekli. Ben kendi dönemim için şu örneği verebilirim size. Ee, bizim bölümümüzde bir dönem Fulbright bursuyla iki tane Amerikalı hoca geldi geçici olarak bir yıllığına. Ee, bizim bölümümüzde görev yapmaya başladılar. Ve bu iki hocamız sağ olsunlar bize Speaking Club düzenlediler. Siz bugün herhangi bir dil kursuna gidip Speaking Club'lara katılmak istiyoruz derseniz, yani Speaking Club'ları eminim çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. E, belli bir zamanda e, bu e, Speaking Club'a katılacak olan kişilerin bir araya gelip içlerinde bir kişi genelde çok iyi derecede dil bilgisine sahip olan kişiler oluyor, İngilizce bilgisine sahip olan kişiler oluyor. E, bir araya gelip belli bir konu üzerinde sohbet edip dillerini geliştirmeye çalıştıkları ortamlardı Speaking Club'lar. Siz bugün Türkiye'nin herhangi bir şehrinde herhangi bir dil kursuna gidip ben Speaking Club'lara katılmak istiyorum dediğinizde sizden birkaç bin T L ücret talep ediyorlar ve genellikle de dersleri akşamları e, geç saatlere koyuyorlar ki insanlar işten çıkıp gelebilsin diye. Yani çok büyük fedakarlık, maddi manevi büyük fedakarlık isteyen bir şey. Bunu hocalarımız bize ücretsiz bir şekilde sağladılar. Dediler ki duyurusunu yaptılar. İşte her hafta şu gün şu saatte ücretsiz Speaking Club düzenleyeceğiz diye. Ee, benim bölümüm o dönemde arkadaşlar şöyle düşünürsek birinci sınıftan itibaren dört sınıfın tamamı Yaklaşık dört yüz beş yüz arası öğrencisi olan bir bölüm. Biz Speaking Club'lara altı yedi kişi katıldık. altı yedi kişi katıldık Speaking Club'lara. Yani bulunmaz bir fırsat ayağımıza gelmiş. Ee, bu kadar çok öğrenci var ama katılan kişi sayısı bu kadar az. Ve özellikle hocalarımız şunu ayarlamaya çalışmışlardı. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, herkese uyacak bir saat. Ders programına bakarak yapmışlardı. Bölümde hiçbir sınıfın dersinin olmadığı bir saate koymuşlardı ki katılmak isteyen herkes ya benim o saatte dersim var, çakışma oluyor da e, ben gelemeyeceğim demesin, rahat rahat katılabilsin diye. E, o kadar güzel bir ayarlama yapmışlardı ama o kadar az kişi katılmıştık. Bölümümüzde Erasmus e, imkanı vardı. Bir dönem Erasmus'a bir başvuru furyası başladı. E, ikinci sınıf veya üçüncü sınıftık biz. Bayağı bir başvuran oldu. Özellikle benim sınıfımdan. Ee, sonra benim sınıfımdan bir arkadaşa Erasmus imkanı çıktı. Arkadaşım iş ciddiye binince yok ben gitmek istemiyorum dedi, vazgeçti. Ondan yedeğe geçti. Birinci yedek kabul etmedi. İkinci yedek, üçüncü yedek, dördüncü yedek derken altıncı veya yedinci yedeğe kadar indi. Hiçbiri gitmek istemedi arkadaşlar. Ellerini taşın altına koymak istemediler. Çekindiler, utandılar, sıkıldılar. Belki aileleri göndermek istemedi, bilemiyorum, şu an hatırlamıyorum ama gitmediler gerçekten. Sonrasında ne oldu? Ee, iki kişiyi Polonya'ya altışar aylığına, yani birer dönem yollayacaklardı. Yedinci yedeğe kadar indikten sonra artık o hakkı iptal ettiler. Onun yerine diğer kişiye, Polonya'ya gidecek diğer arkadaşımıza bir altı ay daha imkan tanıdılar. O hibeyi oraya aktardılar. Onun gitmesini sağladılar. E şimdi e, imkan var ama pek kullanan olmuyor bunları. Sizler bir şeylerin peşinden koşmalısınız. Ben üniversitedeyken Fulbright'ın burslarına başvuru yapardım. Bir iki bursunda hatta mülakat aşamasına kadar gelip Ankara'ya çağrıldım, gittim. Ee, oralarda mülakatta elendim. Ama benim oralara gittiğimi duyan arkadaşlarım bana hep şey sorusunu soruyor. Ya sen bunları nereden buluyorsun da gidiyorsun? Halbuki hepimizin beraber derse giderken geçtiği koridordaki panolarda bunların ilanları asılıydı. Siz bir şeylerin peşinden koşmalısınız. Siz bir şeyleri sorgulamalısınız. Siz bunları yapmazsanız kimse size gel bunu yap, bunu et demez. Öğrencilerime söylediğim önemli bir şey var. O da şu. Bölümünüzü altmış kişi olduğunu varsayalım kontenjanınızı. Tabii bu değişebilir ama ortalama altmış kişi kontenjan olan bir bölüme gittiğinizi varsayalım. Sizinle birlikte oradan mezun olacak elli dokuz kişi daha var arkadaşlar. Her zaman ama her zaman için kendinize şu soruyu sormanız lazım. Bu bölümden mezun herhangi bir kişiyi birileri işe alacak olsa neden kalan elli dokuz kişi değil de ben? Bu soruyu her zaman sormanız gerekiyor ve bu soruya da her zaman ama her zaman bir cevabınızın olması gerekiyor. Bu cevabınız böyle çat diye hazır olmak zorunda değil. Beni almalılar çünkü ben buyum diyemeyebilirsiniz. Ama bunu diyebilmeniz için önünüzde şu an en az dört yıllık bir süre var. Yeni kazanmış biriyseniz en az dört yıllık bir süre var önünüzde. Bu dört yılda bu soruya cevap verebilecek duruma gelmeniz lazım. Az önce saydığım şeyleri yapabilirsiniz. İşte yurt dışı imkanlarını mutlaka değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun dışında iş deneyimi elde etmeniz gerekiyor. Yani siz dördüncü sınıfı bitirdiniz, mezun oldunuz, elinizde bir diplomanız var. Ben öğretmen oldum diyorsunuz. Güzel, hay hay, tebrik ederiz. Hocam hoş geldin aramıza. Ama şimdi bir dördüncü sınıfta daha yeni mezun olmuş, ilk defa öğretmenlik tecrübesi yaşayacak, daha önce hiç sınıfa girip ders anlatmamış birisi olmak var. Bir de öğrencilik yıllarında gidip işte çeşitli dil kurslarının, kurs merkezlerinin kapısını aşındırıp ya ben burada bana imkan tanırsanız stajyer olarak çalışmak istiyorum deyip oralarda deneyim kazanmış olmanız var. Şimdi iki kişi de mezun oldu. Devlete gidecekseniz zaten kim K P S S'den yüksek puansa o gidecek. Ama özelde çalışmak durumunda kalırsanız bir tarafta daha önce hiç sınıfa girip ders anlatmamış bir aday, stajı saymıyoruz, normal devletin yaptırdığı zorunlu stajı saymıyoruz. Onun dışında hiç sınıfa girip ders anlatmamış bir aday, diğer tarafta böyle ikinci, üçüncü sınıftan itibaren dil kurslarında bir şekilde çalışmış, elini taşın altına koymuş, deneyim kazanmış bir aday. Yani şimdi kendinizi işverenin yerine koyun arkadaşlar. Ya siz olsanız hangisini işe alırsınız? Hangisiyle yolunuza devam etmek istersiniz? E, tabii ki haklı olarak deneyim sahibi kişiyle devam etmek istersiniz. E, hep söylenen bir şey vardır yani tecrübesiz insanları işe almıyorlar. Ama e, işe girmeden de tecrübe kazanılmıyor diye. İşte bu algıyı sizin yıkmanız biraz da sizin elinize. Daha üniversiteyken uğraşın ya, bir şeylerle uğraşın. Dedim gidin kurslara, maddiyatı burada ikinci plana atın. Tabii ki size gidip bedava çalışın, para istemeyin demiyorum. Ama amacınızı unutmayın. Sizin amacınız, siz aslında biraz böyle mezuniyet sonrasında, üniversite mezunluktan sonrasında yatırım yapıyorsunuz burada. Sizin amacınız mümkün olduğunca tecrübe kazanmak. Gidin dil kurslarına başvurunuzu yapın. Ee, kişisel gelişim kurslarına başvurunuzu yapın. Deyin ki ben burada bir stajyer gibi çalışmak istiyorum. İşte burada sistem nasıl işliyor onu öğrenmek istiyorum. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. Arada sırada e, sizin kadrolu hocalarınızdan bir tanesi, iki tanesi bir rahatsızlandığında, bir işi çıktığında, bir şey olduğunda e, ders telafisi yapmak istiyorum. Sınavlarınızda gözetmenlik yapmak istiyorum deyin. Tecrübe kazanın. E, kendinize güzel bir çevre oluşturun. Üniversitenizde bulunan sosyal kulüplere, sadece üniversitenizde bulunan değil, şehrinizde bulunan sosyal sorumluluk projelerine, e, sosyal kulüplere katılın. Bunlardan çekinmeyin. Yani network oluşturun, bir çevre oluşturun kendinize. Mezun olduğunuzda sizi tanıyan, sizin arkanızda duran, size referans olabilecek, size tabiri caizse kefil olabilecek kişiler olsun. Bunları yaparsanız mezun olduğunuzda gerçekten hiç hayal edemeyeceğiniz yerlere gelebilirsiniz. Ama yok bunları yapmazsanız, sadece üniversiteyi okursanız, ben size söyleyeyim, öyle ya da böyle o üniversiteden mezun olursunuz arkadaşlar.
Yani ben daha üniversiteye gidip de mezun olmayı gerçekten isteyip de mezun olamayan kimseyi görmedim. Tabii ki mezun olamayan da çok kişi var ama gerçekten mezun olmayı isteyip de mezun olamayanı görmedim. En kötüsü ne oldu? Dördüncü senenin sonunda beşte, altıda, yedide bitirdi. Ama öyle ya da böyle bitirip o diplomayı aldılar. Siz de diplomanızı alırsınız. Siz de mezun olursunuz. Sıkıntı değil. Ama videonun başında söylediğim gibi hiç kimse ama hiç kimse size gelip de aa sen şu üniversiteden mi mezunsun? Aa sen bu üniversiteden mi mezunsun? Ay hemen gel bizim şirketimizde, bizim kursumuzda, bizim kolejimizde işe başla. Normalde biz bir çalışana üç lira veriyorsak sana beş lira on lira vereceğiz diye sizin peşinizde koşmayacak. Böyle bir şey yok. E hocam biz niye o zaman yüksek puanlarla çok farklı şehirlere geldik, çok yüksek puanla üniversiteye yerleştik diyorsanız tek farkı şu. Sizler büyük şehirlere gittiyseniz e, oralarda kendinizi geliştirme adına çok daha fazla imkan bulabilirsiniz. E, biraz daha küçük şehirlere gittiyseniz bulabileceğiniz imkanlar biraz daha kısıtlıdır. Ama bu imkanları yaratmak da sizin elinizde. Hangi şehirde olursanız olun, isterseniz dağın başında önünden yol geçmeyen bir üniversitede olun. Bu videoyu izlediğiniz cihaz elinizdeyse o cihazı sadece oyun oynamak dışında veyahut da sadece işte sosyal medyada gezip e, videolar izlemek e, veyahut da ne bileyim işte insanların fotoğraflarına beğeni atmak dışında bir şeyler için kullanmayı becerebiliyorsanız, ki bunu yapmalısınız, e, gerçekten kendinize her türlü imkanı yaratabilirsiniz. Kendinizi çok güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Arkadaşlar toparlayacak olursak, üniversitenizin size sağlayacağı diplomaya lütfen ama lütfen güvenmeyin. E, o diploma sadece bir kağıt parçası olacak bir süre sonra. E, önemli olan sizin kendinizi ne kadar donatarak üniversiteden mezun olduğunuz, e, piyasaya çıktığınızda diplomanıza ek olarak sizi işe almayı düşünen kişilere, firmalara, kurumlara karşı neler sunabildiğiniz. Bunlar çok ama çok önemli. Bunu yapmak da sizin elinizde. Yoksa sizin elinizde sahip olacağınız o diplomadan emin olun. Sadece bu yıl girenleri düşünürsek sizinle birlikte ortalama elli altmış kişi daha sahip olacak. Geçmiş mezunları düşünürsek yüzlerce kişi mezun olacak. Sizin iş arayışınız da özel sektörde olursa özellikle çok kısa sürmeyecek. Maalesef bazen çok uzun sürüyor. Bir yılı bulan iş arayışları oluyor, iki yılı bulan iş arayışları oluyor. Bu süreçte bir de sizin arkanızdan gelenler olacak. Yani sizinle aynı diplomaya sahip bir sürü kişi var. O diplomanın yanına bir şeyler mutlaka ama mutlaka ekleyin. Burada da e, ne yapacağınız aslında belli yöntemler var ama bunların dışında tamamen size kalmış şeyler. E, şu sevdiğim çok güzel bir söz var.
E, hayatta başarılı olmak için üç şeyin aynı anda denk gelmesi gerekiyor. Birbiriyle aynı ortamda bulunması gerekiyor. Doğru zaman, doğru insan ve doğru yer. Bu üç şey aynı anda denk gelirse hiç hayal edemeyeceğiniz mükemmel sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu üç şeyin içerisinde kontrol edebileceğiniz tek bir şey var. Doğru insan olmak. Doğru zaman ve doğru yeri sizin kontrol etme lüksünüz fazla yok. E tabii ki bir noktaya kadar bunu da kontrol edebiliyorsunuz. Yani kalkıp siz mesleğinizle ilgili ortamlarda bulunursanız, işte doğru zamanlarda doğru hamleleri yaparsanız tabii ki bir şeyleri kontrol etmiş olursunuz. Ama yüzde yüz sizin kontrolünüzde olan şeyler değil doğru zaman ve doğru yer e, adımları. Ama bunların içerisinde doğru insan olmak tamamen yüzde yüz sizin elinizde olan bir şey. Kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz, ne kadar çok emek verirseniz o kadar doğru bir insan olursunuz. Siz doğru insan olun, doğru zamanda doğru yerde bulunabilmek için de gerekli adımları atın. Biraz artık burada kısmetinize, biraz şansınıza güvenin, biraz dualar edin. Siz doğru insan olarak bulunun, doğru zamanda doğru yerde sizi bulacaktır. İşin özü bu. Yani aynı şeyleri tekrar tekrar söyleyip lafı çok daha fazla da uzatmak istemiyorum. Unutmayın, üniversitede kimse size bir şey öğretmeyecek. Sizin bir şeyler öğrenmeniz için size ortam sağlayacak. O ortamı lütfen ama lütfen iyi kullanın. Sadece diplomanıza güvenmeyin. Kendinizi geliştirin. Dolu dolu bir şekilde mezun olun ve piyasaya çıkın ki ben buyum diyeyim böyle ya. Rahat bir şekilde göğsünüzü gere gere ben buyum diye piyasada gezin. Ee, şimdilik bu kadar diyelim bu videoda. Kendinizi geliştirme yöntemleriyle ilgili aklınıza gelen şeyler varsa, eklemek istediğiniz şeyler varsa videonun altına yorum olarak eklemekten lütfen çekinmeyin. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.